Madem aradın, gelmek istedin, ben de doğruları duymak isterim. Postanede ne arıyordun aslanım?
Aslan Bey'i mahalleden tanırım.
Bak, emniyet sorgusunda bunları söyleyeceğini bildiğim için benimle beraber dedim. Gerçekleri anlatacaksan dinleyeyim.
Sorun söyleyeyim.
Aslan için çalışıyordun.
Aslan Bey onunla çalışmamı istedi.
Netice?
Ona devletle çalışanın mafya olamayacağını, devletle çalışmayanın hiçbir şey olamayacağını söyledim.
Nasıl bir destek verdin Aslan'a?
Benden fiilen hiçbir şey istemedi.
Zarfın peşine niye düştün o zaman?
Zarfın içindekini de, zarfın muhatabını da merak ettim.
Benimle neden görüşmek istedin?
Aslan Bey'in Mehmet bilmem kimin öldürmediğini biliyorum.
Nereden biliyorsun?
O adamın böyle bir suikasti gerçekleştirebilecek donanımı yok.
Aslan'ı öldürenin adı Ahmet olsa senin için ne değişir?
Ülkede bir büyük devlet adamı öldürülüyorsa, yine paralelde büyük bir uyuşturucu babası ölüyorsa, birileri kendilerine verilmiş özel kimliklerle haraç kesiyorsa ve postanede karşıma siz çıkıyorsanız, benim için her isim, her katil, her maktul önemli. Polislere benimle beraber dediniz. Ben de sizinle ne kadar beraber olduğumu öğrenmeye geldim.
Polislere açık ettik seni, öyle mi?
Devletin karşısında olmaktansa yanında olmayı tercih ederim. Böyle bir sıkıntım yok. Ancak devletin içindeki çatışmanın ortasında kalmak istemem.
Senin gibi mafya babası olmaz. Seni kim yetiştirdi?
Sokaklar.
Sokaklarda ölünür, yetişilmez.
Dosyada Aslan Bey katilini yazmış mı?
O yazmamış. Ben çizdim.
Pala.
Devletin görevlisi devletin görevlisini öldürmek için emri kimden alır?
Bunu ancak emri alan bilir.
Gücünüz var. Neden tetikçisinden katili öğrenmiyorsunuz?
Ben alırsam ortalık karışır. Köstebekler yerin altına girer. Sen alacaksın, ben sorgulayacağım.
Devletin kimliğini taşıyan kimseye dokunmam.
Getir ki alalım kimliğini elinden çakalların. Devlet görevinden kaçmak olmaz. Var mısın, yok musun aslanım?
Usta otel sıkıntı. Girişi çıkışı mesele.
Yüzümüzü görürlerse bizi bilirler.
Bu dağ adamlarını kaldırmak Halil İbrahim'den de zor iş yeğenim.
Dağdan mıymış bunlar?
Erhan'la biz işi çözdük. Onlar da bizim düşündüğümüzü düşünmüşlerse biz otele gireriz.
Karı işi mi usta?
Beli silahlının belini kim bükecek yeğenim?
İzmit'ten bağlantı bulmak lazım. Memati, herkesi arayın. O otele bir sipariş var mı öğrenelim.
Hı hı. Tamam. Umut yok abi. Sipariş mipariş yok.
Abi bunlar İzmit'te çok durmazlar.
Bir şey bulamazsak gidip otelin önünde pusuya yatacağız Abdülhey.
İşimiz havada kalmışsa oho. Durmadı o telefonun santral memuru.
Bir dakika dayı. Şahsi değil, iş. Efendim gülüm. Ağzını yediğim. Söyle bir saat geç gitsinler. Para problem değil. Yarın söz beraberiz.
Erhan, söyle o da gelsin. Ben planımı yaptım.
Mucizelere inanır mısın gülümser? Bu gece de beraberiz. Ben seni arayacağım gülüm. Öptüm.
Tüh, Allah cezanı versin. Yeğenim göndermem ben bu çocuğu.
Dayı, günah senin boynuna. Çocuk dediğim bakışı nasıl halletti? Aferin Erhan.
Ben sana teşekkür ederim abi. Büyüksün.
Usta, biz de gelelim.
Asıl mühim olan halo işi Memati. Biz bunu hallederiz. Edemezsek de döneriz. Ama Halil İbrahim'i istiyorum.
Nasıl alacağız arabayı abi? Vermezler ki.
Yangına körükle gidecek halimiz yok. Bir yol bulacağız, alacağız Abdülhey.
Hadi siz inin aşağıda bekleyin.
Aa, nöbet usulüne mi döndük? Dağ başım burası.
Dağda kurda yem olmadık. Burada kuşa yem etmeyin beni.
Gel Bedir, ağa keyif yapacak. Bizi sallamak için tedbir yapıyor. <laughs>
Benim değil, bayanların kapısı açılır. Öğretmiyorlar mı bunu size?
Para kimdeyse onun kapısı açılır güzel.
Bütün varlığım senin gülüm. Ne parası? Gir koluma.
Ağrıyor mu bacağın?
Problem değil gülüm. Sen gülümse. Mutlu bir aile tablosu çiz. Bizi deşifre etmesinler.
Buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi istirahatler.
Merhaba. İyi geceler. Oda bulunur mu sizde?
Tabii efendim.
O manada sormadım. Yani lüks bulunur mu?
İki kişi miyiz efendim?
Biz geniş bir aileyiz orijinalde. Ama şimdi eşimle baş başayız. Değil mi karıcığım?
Hı hı.
Jacuzzi, sauna filan. Ne istiyorsan söyle. Arkadaşlar ayarlarlar. Hepsini nakit ödeyeceğim.
Çok güzel bir odamız var.
Takdim edeyim. Karıcığım kaydı sen yaptır. Benim bacağım ağrıyor.
Abi bu çocukla kızı yolladın. Sabaha kadar bekleriz burada.
Karışma Abdülhey. Çocuk işini yapıyor.
Böyle işe can kurban abi.
Vay Abdülhey, sen de ölmüşsün.
Yok abi, ne alakası var?
Bu Erhan'ı da alalım mı K G T'ye?
Üç günde bozar teşkilatı abi.
Erhan'ın bitireceği işleri bir tane daha halledecek adam yok Abdülhey. Bak o kadar söylüyorum. Güllüköy'de ne filmler seyretmişse, nereye nereden girilir, kim hangi kılıkta alınır hepsini biliyor.
Yok abi film milim seyrettiği. Sallıyor komple. Onu seyrettiği filmler Parçala Behçet, Civciv çıkacak, kuş çıkacak, ortaya çık. Onlar.
<laughs> Serseri.
Çok tehlikeli şeyler yapıyoruz Güllü.
Gülüm, tehlikesiz işin de parası az. Sen bu işi kıvır. Seninle bu otelde bir ay balayı yapacağız.
Hadi oradan yalancı.
Sen hele söz ver. Adamı oyalayacaksın, başka bir şey yapmayacaksın.
Sapıtma. Nereden bileyim adam ne yapacak?
Eğer sen de o pos bıyıkla bir maksadını aşacak şekilde yakınlaş, ben de havluları kendime sarıp yakmazsam bana da güllü demesinler.
<laughs> Kıskanç erkeğim.
Vallahi vururum, sırtarma. İş üstündeyiz.
Sen merak etme bir tanem. Elini çabuk tut. Ben dayanırım.
Ver moral öpücüğü. Ben harbi ölmüşüm.
İyi akşamlar. Beni aşağıdan gönderdiler.
Gel.
Gece gece o ne gözlüğü?
Konuşma. Soyun.
Acele etme, bir şeyler içelim.
İşim gücüm var.
Yahu bir gözlüğünü çıkar, bir gel bir otur. Öyle kaba adam istemem. Ben Deniz.
Ben de çöl. <laughs>
Işığı söndü.
Hadi Erhan. Hadi oğlum çabuk ol.
Allah kahretsin, yanacaksan yan. Hadi Allah kahretsin seni, öteceksen öt.
Nerede kaldı bu karı?
Dolap orada. Ne içeceksen al iç. Ben banyoya giriyorum.
Yapamayacak bu işi Güllü.
Alarm öttü. Beş dakikamız var.
Neredesin sen? Ne o hali? Soyundun mu yoksa?
Güllü saçmalama, adam çıkacak, hadi yürü.
Nerede ki post bıyık?
Banyoda.
Yazıklar olsun sana. Tüh.
Hadi yürü, yürü.
Ne oluyor lan?
Yangın var efendim.
Asansörler iptal efendim. Tedbiren tahliye ediyoruz. Lütfen siz de çıkmayın.
Ne oluyor lan? Ne var?
Yangın var. Odaları boşaltıyoruz.
Devletin yükü ne ağırmış Abdülhey.
İçinde sıvı çok abi. Ondan.
Bir gün kustururlar elbet.